Yıldız Hanım merhaba. Evet. Yıldız burada huysuz. Arkadaşlar ben bugün beslenme yapıyordum. Bir tane komşum gitmiş polisi aramış. Bizi polislere ihbar etmiş. Burada hayvan besliyor diye. Polisler geldi dükkanımıza. Ben bu hayvanlara, Yıldız bir saniye gelin bakalım. Bu hayvanlara burada mama veriyorum diye polisler. Ne yapayım? Gelin bakalım. Gelin. Gel. Gel bakalım. Tamam gel. Gel pisi gel. Bu hayvanları burada beslemeyin diye bizi ihbar etmişler, şikayet etmişler. Normalde hayvanları burada besliyordum. Ne yapayım? Şikayet ediyorlar beni. Evet. Ta dükkanım orada. Getirip burada besliyorum hayvanları. Şöyle. Dur, dur açayım. Gel. Ama ne yapayım? Beni ihbar ediyorlar. Şikayet ediyorlar beni bebeğim. Al ye. Al ye. Tamam al ye. Açsın ama işte kötü kullar gidip bizi ihbar ediyor. Gelin gelin. Gelin gelin bahçede yiyin gelin. Al işte bakın bunlar böyle benim peşimde sabahtan akşama kadar böyle benim önümü bekliyorlar. Dükkanın önünde besliyorum. Bahçeye gidiyorum besliyorum ama beni niye polislere siz ihbar ediyorsunuz? Sabah benim dükkanımı polisler basmış, benim aileme şikayet etmişler. Şunlara bakar mısınız ya? Ah neymiş bunları besliyormuşum diye. Ben hırsızlık yapmamışım, ben çocuklara tecavüz etmemişim, ben kimseye saygısızlık yapmamışım. Niye beni polislere ihbar ediyorsunuz? Yani ben ihbarı yapacak... Ya ne diyeyim Allah'ım ya. Allah bile onlara yardım ediyor biliyor musun? Vallahi Allah bile onlara yardım ediyor. Gelin. Gelin bakalım. Polisi almışım getirmişim buraya. Ya diyorum ki bakın diyorum burada beslenme yapıyorum. Dükkanın önünde yapıyorum. Evimin önünde yapıyorum. Yani ne yapayım dayanamıyorum. Ben keriz miyim gidiyorum şu ciğerleri her gün beş paket, altı paket, yedi paket, on paket. Vallahi billahi tallahi günde bazen yedi yüz milyon mamaya veriyorum. Bir sürü böyle hayvan var. Bakın şimdi dükkanın önünde de. Bakın durun size dükkanın önüne götüreyim. Neyse dur şimdi dükkanın önüne gideceğim. Oradakilerini de göstereyim. Her taraf böyle dolu hayvan. Yani ben bunları beslemeyeyim mi? Sizin yüzünüzden beni ihbar ediyorlar polislere. Neymiş ben hayvan besliyormuşum. Ya. Gelin bakalım. Gelin sizi doyurayım. Çekilin. Çekilin kuyruğunuza basmayayım. Çekilin şimdi. Polisi almışım getirmişim buraya. Diyorum ki abi bak diyorum burada da besliyorum diyorum. Durun bakayım. Ne? İşte çocukları besledim bakın. Oğlum bakın burada beklemeyin. Burada bekliyorsunuz. Sonra beni şikayet ediyorlar. Gelin buraya. Gel. Tamam gel. Gel anne. Gel. Gel bebeğim gel gel gel. Gel bak burada. Gel mamam burada gel burada ye. Tamam gel. Ne oldu kurban olurum ha. Ne yapayım? Beni şikayet ediyorlar polislere. Evet.
Seni bir tane seveyim, gel. Gel gel. Gel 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 babaya. Tamam gel gel. Tamam gel gel gel. Oy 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 kurban olurum ben seni veren ha. Sen ne kadar güzel bir çocuksun öyle ya. Sen ne kadar güzel bir çocuksun öyle. Haçam sen de gel. Hayır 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 gel ye. Ağlama Haçam sen de gel buraya. Artık gelin burada yiyeceksiniz. Dükkanın önü artık yasak. Yasak artık, polis amcalar öyle dedi, gelin buraya. Aferin hadi sen de ye benim güzel çocuğum. Bahçedekileri de doyurduk. Valla yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım?